Herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Yasemin Keleş, Yatırım üç yüz altmış YouTube kanalındasınız. Birazdan konuğumuzla birlikte piyasalardaki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Ancak öncesinde sizlere biraz kanalımızdan bahsetmek istiyorum. Yatırım üç yüz altmış YouTube kanalında piyasalardaki birçok gelişmeyi farklı konu ve konuklarla birlikte ele alacağımız bir ekonomi hub'ına dönüştüreceğiz. Yani borsanın yanı sıra emtia, kripto paralar, reel sektör ve konut gibi ekonominin birçok önemli bacağı Yatırım üç yüz altmış YouTube kanalında masaya yatırılacak. Yatırım üç yüz altmış farklı kanalları dolaşmadan ekonomiye dair her konudaki içeriğe kolaylıkla ulaşmanızı sağlayacak. Bu sebeple kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyelim ve yayınımıza başlayalım. Karşımızda Erencan Umut var. Hoş geldin Eren.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyidir. Yatırım üç yüz altmış adı altında ilk yayınımız olacak. E, malum e, kanal e, Eren Can Umut ismiyle, Eren Can Umut ismiyle çıkan, sonra Yatırım üç yüz altmışa dönüşen ve ardından bir ekonomi hub'ına dönüştürmeye çalıştığımız ve bence de çok hızlı ve kuvvetli bir şekilde de dönüşecek olan bir yapıya e, büründü.
Evet. Bu sebep, bu sebeple
İşte senin gibi e, değerli arkadaşlarımız, değerli dostlarımız eşliğinde epey güzel işler yapacağız. E, hem sana hem bana hem bütün ekibe hem de değerli izleyicilerimize hayırlı olmasını temenni ederim.
teşekkür ederim. Ben de kanalla ilgili
Çok muhafazakar konuştum ama yani hani böyle
kanalla ilgili neler söylemek istersin diye soracaktım ama sormama gerek kalmadı.
hissettim.
<laughs> Sen güzel dileklerini ve temennilerini ilettin bize.
Hissettim, hissettim. Bir ön giriş yaptım ben oradan.
Teşekkür ederiz.
Evet, ekonomik durumu analiz etmeye herhalde başlayacağız.
Evet.
Ee, gerçekten önemli gündem maddeleri var. Ee, Borsa İstanbul cephesinde oldukça net yükseliş hareketleri var. O zaman e, her zaman biliyorsun moderatörler e, ilk etapta patrondur. Patron onlardır.
<laughs>
E, bizler sadece burada hani gariban yorumcular olarak
Estağfurullah. Sizden devraldık diyelim şimdi.
yanınızdayız. Değil mi?
Estağfurullah.
O zaman sahne sizin. Yasemin Hanım, buyurun.
Teşekkür ederim. O zaman borsayla başlayalım. İç tarafta siyasi gelişmelerin etkisiyle birlikte on bin puanın altında ve üzerinde hareket eden, en nihayetinde de on bin puanın da üzerine kapanan bir endeks gördük. Sen bu haftayı nasıl değerlendirirsin?
Vallahi bu haftayı çok güzel değerlendiriyorum. Ee, gerçekten içimden gelen her türlü güzel kelimeyi Borsa İstanbul'u söylesem az kalır. Ee, neden? Çünkü dediğin gibi yani on bin puanın altına şöyle bir sarkar gibi yaptı. Hani biraz böyle bir hani acaba Borsa İstanbul'da gribal değil ama bir tribal enflasyon, yani tribal bir e, durum mu söz konusu e, olacak diye yorumlarken bir anda baktık ki yok, hayır, on binin altında öyle bir kalıcılık sağlanamayarak tekrar yukarı doğru sert bir harekette bulundu ve on bin dört yüz altmış sekiz puan seviyelerine neredeyse yaklaştık. Şimdi bu gayet olumlu, gayet pozitif ama hani orada her zaman söylediğimiz bir şey var Yasemin. Yani Yurt içerisindeki siyasi cephedeki belirsizlik sürmeye devam ettiği sürece yukarı doğru fiyatlamalarda yine tedirginlik olması çok doğal ve çok normal. Yani şimdi, e, on bin dört yüz altmış sekiz direncinin aşıldığı bir atmosfer oluşursa bu gerçekten oldukça önemli bir görüntü olur. Hatta o zaman da şunu hani biz de böyle aşağılara yazarız. Yani aa işte Borsa İstanbul'da yeni rekorlar kırılacak. Yeni rekorlar kırılıyor ya da yeni rekora ulaştık tarzında bu sefer haber başlığını kullanmaya da başlarız. Yani on bin dört yüz altmış sekiz direncine o kadar önem veriyorum. Burasının aşılmasıyla beraber ilk etapta tabii ki o zirve seviye olan on bin dokuz yüzlerden gelen, e, bir alçalan trend vardı. Zaten burası kırıldı. Dolayısıyla oradaki on bin dokuz yüz zirvesine kadar da yükseliş hareketinin devam etme ihtimali kuvvetli olacaktır. Yatırımcıların da birazcık da artık yani yüzü gülsün. E, gerçekten Borsa İstanbul o kadar çok dayak yedi ki, hatta o kadar negatif gelişmeler yaşandı ki.
Evet.
Yani bir taraftan baktık işte yurt içerisindeki siyaset değil mi? on dokuz Mart zaten tarumar etti ortalığı. Diğer tarafta zaten sanki çok bir belamız yokmuş gibi başımızda yurt içerisindeki hukuki süreçlerin yaratmış olduğu sıkıntılardan bahsediyorum. Bir de Trump reis gündeme çıktı.
Doğru.
Trump yok, yok Çin'e şöyle, yok Avrupa'ya böyle, yok işte şu şöyle, bu böyle derken yani bayağı bir ortalığı tarumar eden bir görüntü oldu. Hadi onu da geride bırakıyoruz derken bu sefer de İsrail'in zaten e, rezilliklerini takip ediyoruz. Bu sefer İran-İsrail savaşı, yok işte İran Hürmüz'ü kapatacak da Brent petrol yüz dolar ve ötesine gidecek de gibi e, görüntüler de yine söz konusu. Yani görüntülerden kastım hani böyle bir görünüm söz konusuydu piyasalarda. Ya şimdi bunların hepsini böyle en azından arka planda bırakmakla beraber birazcık tabii ki normal olarak rahatladı piyasa. Ama işte yani böyle Demokles'in kılıcı gibi böyle başımızda sallanan bir siyasi ve hukuki süreç var. E, bu demek değil ki Borsa İstanbul'da yükseliş hareketi e, daha devam etmeyecek. Ben on bin dört yüz altmış sekizin kırılmasıyla dediğim gibi yani on bin dokuz yüzler doğal dirençtir ama onun da üzerinde bence on bir bin dört yüz e, hedefi başlar, hareketi başlar. on bin dört yüz altmış sekizin üzerinde yeter ki kalıcılık sağlasın. Çünkü Merkez Bankası'nın faiz indirimi bekleniyor ya, biraz daha yatırımcılar o tarafa doğru e, konsantre olmuş gibi bir durum söz konusu.
Evet. Şimdi yükselişin ağırlıklı olduğu olarak bankacılık sektörü kaynaklı olduğunu gördük. Bankalarda haftalık yüzde dörde yakın artış var. Bunun sebebi nedir? Yabancı mı giriyor yoksa faiz indirim fiyatlaması mı? Faiz indirimini soracağım ama önce bunu değerlendirmeni istiyorum.
Faiz indirimi soracaksan o zaman bu soruyu ben çok fazla uzatmayacağım. Direkt ikinci bölüm diyorum. Yani yabancı girdi de yükseltti de falan değil. Yani şu aşamada değil.
E, en son gelen verilere baktığımız zaman e, iki nokta otuz sekiz e, milyar dolarlık bir tahvil alımı var. Hisseye sadece iki yüz otuz dört milyon dolar girmiş. E, yani yabancı aldı da bankacılık kalktı gibi bir şey yok dediğin ikinci unsur. Merkez Bankası faiz indirecek. Hatta Merkez Bankası'nın faiz indirmesi zaten bence fiyatla, fiyatların içerisinde, Temmuz ayındaki indirimden bahsediyorum. Ama Temmuz sonrasında da bir faiz indirim döngüsü herhalde başlamış olabilir mantığıyla bankacılık sektöründe net bir yukarı doğru fiyatlama var. Bu yukarı doğru fiyatlama devam edecektir ya. Yani yeter ki yani yurt içerisinde bir sıkıntı olmasın. Ama tabii hani yeter ki olmasın diyoruz da hep oluyor, orası da başka bir konu.
O zaman, o zaman faiz indirimini detaylandıralım seninle.
Tamam.
yirmi dört Temmuz'da üç yüz elli baz puanlık pol-, bir politika faizi indirimine kesin gözüyle bakılıyor.
Hı hı.
Birçok yerli ve yabancı kuruluş da dört toplantıdan, e, seri faiz indirimi bekliyor. Hem senin faiz, faize dair beklentini sorayım hem de borsa ayağına değinelim. Borsa indirimleri fiyatladı mı?
Borsa indirimi fiyatlıyor. Fiyatladı diyemiyorum. Yani fiyatladı demek şöyle bir şey oluyor ya. Fiyatladı bitti. Hayır, daha yeni başlıyoruz bence yani. Ben üç yüz elli baz puanlık indirime okeyim ya. Yani iki yüz elli bence az olur. beş yüz çok olur. E zaten piyasalardaki en düşük beklenti iki yüz iki yüz elli. En yüksek beklenti beş yüz. yedi yüz falan diyen de var da hani yedi yüz baz puan o kadar da değil. Yani hani orayı ben dikkate bile almıyorum. Hani cılkını da çıkartmayalım yani. yedi yüz ne abi? Hani kelimeyi de biraz yumuşatarak söylüyorum. E, dolayısıyla yani böyle bir atmosferde üç yüz elli baz puanı yaparsın. Dersin ki babacığım ben Temmuz ayında üç yüz elli baz puanlık faiz indirimini yaptım. Hani e, verilere bağlı olarak ya da işte konjonktüre bağlı olarak faiz indirimlerini devam ettirebilirim dersin. Aynı F E D gibi. Ondan sonra yoluna bakarsın yani piyasada aslına bakarsan böyle berrak ve şeffaf açıklamalar istiyor. Dolayısıyla üç yüz elli baz puanlık faiz indirimini bence piyasa fiyatladı. Şu an fiyatların içerisinde. Temmuz'dan sonraki P P K toplantılarında da faiz indirimlerinin devam edecek olduğunu sinyal olarak bize veren bir Merkez Bankası olursa o ballı ekmek kadayıf işte. O zaman diyorum on bin dört yüz altmış sekizi kırmış bir Borsa İstanbul'la on bir bin dört yüz harekete başlar. Burada seninle beraber konuşuruz. Aa işte rekorlar var, olacak mıydı, olmayacak mıydı? Aa bak işte rekor, herkes endişe duyuyordu ama biz geçen yayında söylemiştik, rekor seviyeye ulaştık falan diye konuşuruz. E, faiz indirimi şu anda birinci öncelik. Dediğim gibi üç yüz elli baz puanlık indiriminin ardından, ya bu arada şunu da e, eklemek istiyorum. üç yüz elli olmadı diyelim ki iki yüz oldu. Diyelim ki iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi oldu. Bir şey değişmez ki. Yani iki yüz elli ile üç yüz elli arasında bence çok bir fark yok. Yani yüz baz puanlık fark piyasa etkisi noktasında bence bir fark yok. Ee, her ikisinden de bir faiz indirimi yapsa, yani ya iki yüz elli ya üç yüz elli, yani bunlardan iki tanesini bir tanesini de seçti. İkisinden birini de seçti. Önemli olan Temmuz sonrası faiz indirimleri devam edecek mi? Ve bence piyasa bu Temmuz sonrası faiz indirimlerine inanmaya başladı. Hatta bu inancını yüksek bir noktaya çıkarttı diye düşünüyorum. Yani fiyatlar gayet iyi. Şu an güzel yükseliyoruz. Allah bozmasın diyelim.
Evet.
Dualarla, niyazlarla Borsa İstanbul'u yükselttik vallahi.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok. Burası Türkiye diyelim. Ee, bu hafta <laughs> Bu hafta en çok konuşulan, e, diğer konu da stopaj artışı oldu.
Temel analiz bu. Dua etmek.
Burada mevduat ve fonlarda uygulanan stopaj artışları hisse senedine geçişi hızlandırır mı?
Hı hı. Ya normal şartlar altında yani e, genelde şöyle bir şey var. Şimdi mevduat dediğimiz unsur nedir? Abi ben parayı verdim. Gece evde rahat rahat yatıyorum. Kafam rahat. Niye? Gelirim belli. Alacağım para belli. Yok Trump şunu mu dedi? Yok yurt içerisinde belediye başkanı mı tutuklandı? Bana ne abi? Ben parayı vermişim. üç aylık yaptıysam üç ay sonrası getirisini biliyorum. Bu kafa rahatlığı. Zaten faiz bu. E, mevduat ama sen işte bu garanti paraya faiz e, stopaj arttırırsan bu faize, bu mevduat getirisine stopajı arttırırsan çok doğal olaraktır ki getirini devlet tırpanlıyor. Bu çok normal bir şey ama bunun ölçeği çok önemli. Yani şimdi normalde zaten yüzde on beşti, bu yüzde on yedi buçuğa yükseltildi. Yani iki buçuk puanlık bir artış var burada stopaj getirisinde. Yani burada iki buçuk puanlık artıştan sebebiyle ya lanet gitsin ya, ne güzel mevduattan para kazanıyordum. Acayip benden para kırpmaya başladılar faizden dolayı. Bu faiz için e, yani ya daha doğrusu bu faiz getirisi benim için çok da bir şey anlam artık ifade etmedi. Dolayısıyla ben gideyim dolar alayım, ben gideyim e, borsada hisse senedi alayım minvalinde bir artış değil. Hani o bakımdan evet yüzde on yedi buçuk belki çok çok yüksek, doğru söylüyorsun yani çünkü çok yüksek bir orandır. Ama ya mevduatın mevduatı olan talep algısını bozacak bir oran olmadığı için hani mevduatı bırak borsaya geç fiyatlaması güçlü bir şekilde bizi bekliyor diyebileceğim bir oran, bir unsur değil. Biraz sakin kalmak lazım. Yani borsa kendi dinamikleriyle hareket eder. Mevduat yatırımcısı çok ciddi bir Borsa İstanbul'a akım beklemiyorum. Onu söyleyeyim.
Tamam. Peki yılın geri kalanında öne çıkmasını beklediğin sektörler neler?
Banka. Gerisi yani şöyle net net.
Net, direkt.
Yani derken şu tabii ki bankacılıktaki yükseliş hareketiyle beraber diğerleri de bunun peşine takılacaktır. Ayrı mesele ama ya şimdi bizim Borsa İstanbul'u bir dünya e, siyaset haritası olarak düşünürsen bankacılık sektörü Amerika Birleşik Devletleri'dir. Yani o her zaman götürür. Şimdi bu zamana kadar sürekli bankacılığın dayak yemesinin en önemli sebebi şuydu. Ya yurt içerisindeki siyasi baskı, küresel ölçekteki sıkıntılar genelde yabancı, yurt dışından, daha doğrusu özür diliyorum, yurt içerisinden çıkış yapıyorsa, kaçıyorsa abi en likit elindeki olan sektörü seçer değil mi? En likit sektör hangisi ise o elinde vardır. Oradan kaçar. Hangisi? Bankacılık. O bakımdan bankalarda sürekli bir düşüş hareketi oluyordu. Ama şimdi artık işler şu şekilde değişti. Merkez Bankası faiz indirecek ve bunu bir faiz indirim döngüsüne sokuyor.
E, ne demek bu? Temmuz sonrası işte konuştuk. Temmuz sonrasında da faiz indirimleri başlayacak. O bakımdan dolayı ben bankacılık endeksinde yönü çok net bir şekilde yukarı doğru okurum. Onu e, net bir şekilde ifade edeyim. Dolayısıyla bankacılık ve faize duyarlı diğer sektörleri de net olarak böyle göz hapsine almak lazım. Ki bunun şovunu zaten yapıyor bankacılığın yanında. Hangisi? Gayrimenkul sektörü.
Evet.
Biraz da biraz da otomotiv. Önümüzdeki dönem itibariyle biraz da gıda ve e, gıda perakendeciliği sektörlerinde daha pozitif bir fiyatlama bizi bekliyor olabilir. Ama banka aşağı, banka yukarı diyene de okey sensin, büyüksün falan derim yani. Büyük saygı duyuyorum.
Peki yılın başında on dört on beş bin puanlı endeks hedefleri vardı. Bu hedefler aşağı yönde revize oldu mu?
Net oldu.
Net.
Net oldu. Tartışmasız, tartışmasız. Ya şimdi ikimiz de bu ülkenin vatandaşıyız. bir Ocak'tan on sekiz Mart'a kadar ki süre zarfı içerisinde hep şunu söylüyorduk. Yani iyi gelişmeler var. Enflasyonda bir düşüş hareketi var. Dolayısıyla Merkez Bankası faiz indirim adımlarını peşi sıra sürdürecek. Yani bu da e, Borsa İstanbul'da on dört bin beş yüz, on beş bin hatta on altı bin tahminlerini ciddi anlamda içinde barındıran bir e, süreç olarak karşımıza çıkıyordu. bir Ocak on sekiz Mart saat e, yirmi dört sıfır sıfıra kadar diyeyim. Yani on dokuz Mart'a kadar değil. E, dolayısıyla e, o zamanki süreçle bu zamanki süreç arasında benzerliği bırak, hani farklar böyle dağlar ovalar kadar, yani hani dünyalar kadar fark var. Niye? on dokuz Mart'ta İmamoğlu'nun tutuklanması. E bugün geliyorsun bakıyorsun o yani e, şimdi A harfinden mesela başlandı C H P'li belediyelerin. E, yani herhalde yorgunluk olmasın, çok da karışık olmasın diye alfabetik sırayla mı gidilecek bilmiyorum. E, e, dolayısıyla yani ya cumartesi bir kalktık Adana, Adıyaman, işte Allah'tan Ankara'ya falan bulaşılmadı.
Evet, evet.
Bak Ankara büyük sıkıntı.
Evet.
Çünkü Cumhur, Cumhurbaşkanı adayı, doğal aday. Nasıl ki İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla tarumar olan bir piyasa oldu. E, aynı etkiyi yaratır. Dolayısıyla orası şu an şey, oraya çok hani yani, ha bir duralım.
Oynamıyorlar.
Bir duralım.
Duralım. <chuckles> Peki.
Çok da bir çomak sokmayalım. Bir bekleyelim. Modu var gibi geliyor bana.
Doğru.
Ee, bir şuraları bir <clears throat> halledelim. Ondan sonra bir de oraya bakarız tarzında.
Oraya sonra
Ha, oraya sonra onu bir cepte tutalım tarzında bir bakış açısı var gibi geliyor bana. Bu büyük sıkıntı. Zaten piyasa bunu görüyor. Yani benim burada bunları söyleyip de ya şimdi birazdan şeyin altına doluyor. Ee, video e, eklendiği zaman sen de görürsün zaten. Ne siyaset yapıyorsun kardeşim? İşte yok e, hırsızları alıyorlar bilmem ne falan filan. Ekonomi yorumla, sen siyaset yapma falan.
Alttaki yorumları gör-, göreceksin. Tabii bunları söyleyenler de bu arada üç dört aydır e, Trump aşağı, Trump yukarı konuşuyorlar. Trump kim? Mesela siyasetçi değil, değil mi? Kanarya Severler Derneği çünkü. Başkanı yani Trump. E, dolayısıyla böyle bir unsur e, olduğunda yıl başındaki pozitifliği bundan sonraki süreçte yakalama şansımız yok.
Yok.
Fiyatlamalar noktasında on dört bin, on dört bin beş yüz. Bak benim net tahminim on dört bin beş yüz on beş bin bandında Borsa İstanbul'un yılı kapatabileceği ve sonlandırabileceği şeklindeydi. Tamam. Ama o o zamandı. Şimdi bugün bakıyoruz siyaseten hangi gelişme olacak?
Nerede?
Ya şimdi Yasemin, siyaseten hangi gelişme olacak mesela sen öngörebiliyor musun?
Yok, öngöremiyorum. Cumartesiyi bekliyorum ben.
Mesela cumartesi, cumartesi bir şey olmadı. Bir sonraki cumartesi olma ihtimali var mı? Var.
Yüksek. <chuckles>
Peki, peki on beş Eylül'de ne var? C H P kurultay davası var değil mi? Yok mutlak butlandır. Yok mutlak butlan ne abi? Biz niye mutlak butlanı bilmek zorundayız? Biz hukuk okumuş insanlar değiliz ki mesela. Ama yani o kadar çok işte siyaset bizi yoruyor ki sürekli her şeyi araştırmak ve şey yapmak zorunda kalıyorsun. İşte mutlak butlan kararı, işte, e, eski genel başkan Kılıçdaroğlu yeniden gelecek kararı. O da zaten bayağı bir şöyle bir durum, bir tırmalama durumu var yani orayı bir tekrar yapabilir miyim diye.
Olay oldu.
E, diğer taraftan e, kayyum mu atanacak, e, yeniden mi ertelenecek? Abi biz bunlarla uğraşıyoruz yani ben şimdi bilemiyorum ki yani e, mesela e, Özgür Özel'in dokunulmazlığının kaldırılmayacağı garantisi var mı mesela yani?
<unintelligible> Yok.
E şimdi bu tür şeylerin garantisi, bak karşı taraf için de olabilir bu. Yani bunu sadece tek bir parti olarak değerlendirmesinler.
Tabii ki.
Ya bu AK Parti birisi de olabilir, C H P'li de, M H P'li de olabilir.
Aynen öyle.
Ya her şeye geç Eren Can Umut'a da olabilirdi. Yani olmasın da. Yani olmasın da hani olabilirdi. Şimdi şunu söylüyorum yani hukuki süreçle alakalı sıkıntıların olduğu bir dönemde, ciddi siyasi belirsizliğin olduğu bir dönemde evet Borsa İstanbul tabii ki yeni rekorlar kıracaktır ama sene başındaki on dört bin, on beş bin, on altı binlik e, tahminlere ulaşmak, hatta bunları yukarı doğru revize etmek mümkünatı yok. Ben yine e, on iki bin beş yüz on üç bin bandında bir e, kapatılacak bir Borsa İstanbul öngörüyorum yıl sonuna ilişkin. Yani e, benim algım hala tabii ki bir miktar pozitife döndü son dönemde ama yurt içerisindeki siyasi gelişmelerin e, yüksek belirsizlik e, yaratması sebebiyle çok ama çok temkinliyim. on dokuz Mart öncesine de dönmek gibi benim nazarımda yani pozitif bakış noktasında herhangi bir şans, bir e, olasılık bence yok.
Eren, çok teşekkür ederiz değerli yorumların için.
Çok da canını sıktım sanki ha.
Sesim gitti, kusura bakma. Çok
E, üzüldün herhalde. Ben kötü mü konuştum acaba? Hani <unintelligible>
Siyasi, siyasetin içine girince hani hep bir belirsizlik var, e, günün sonunda.
ağlamak, ağlamaklı bir ses tonu sandım ben bir anda ya. Ya yapma ya falan.
Evet, biraz ağlayacağım birazdan köşeme çekilip.
Değerli yorumların için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet efendim, yayınımızın sonuna geldik. Efendim Eren Can Umut bizlerle birlikteydi. Son gelişmeleri birlikte değerlendirdik. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Yayınımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın.
Bir tane bir şey eklemek istiyorum. Bir tane bir şey eklemek istiyorum.
Evet.
O da şu. E, bant yayınını şöyle gün içerisinde seninle yapalım istedim. İzleyicilerimiz de buradan bilsinler.
Evet.
E, Yasemin, biliyorsun ki bundan sonraki süreçte daha bir canlı yayın noktasına doğru geçeceğiz.
Evet.
Soruları alacağız efendim sizlerden.
Evet.
Soruları alacağız, cevaplayacağız.
Bakalım neler.
Grafik paylaşımları olacak. Hisse sorularınız, ekstra başka sorularınız. Hani biraz daha uzun tutacağımız yayınlar başlayacak. Bizi izlemeye devam edin. YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
Evet. Hoşça kalın.